Merhaba, Aba Psikoloji YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün otizm tanısında önemli bir rol oynayan CARS testini anlatacağım. CARS'ın açılımı Childhood Autism Rating Scale. Türkçesi çocukluk çağı otizm değerlendirme ölçeği. Fakat CARS testinden bahsetmeden önce otizm hakkında kısa bir tanımlama yapalım. Otizm nedir? Nörolojik gelişimsel bir bozukluk olan otizm, spektrum bozukluğu olarak da adlandırılır. Doğumdan itibaren 3 yıl içerisinde kendini göstermeye başlayan otizm, bireylerin yaşamları boyunca iletişim sorunları ve sosyal sorunlar yaşamalarına neden oluyor. Herhangi bir kesin tedavi modeli olmayan otizmde erken teşhis, rahatsızlığın kontrol edilebilir bir noktaya gelmesinde önem taşıyor. Zira otizm erken teşhis edilmesi durumunda %70'e kadar kontrol altında tutulabiliyor ve bu aşamada otizm testlerinin önemi büyük. Peki CARS nedir? Otizm şüphesi taşıyan çocukları değerlendirmek için tasarlanmış bir tanı aracıdır. 2 yaş ve üstü çocukların değerlendirilmesine uygun olan CARS, otizmi diğer gelişimsel bozukluklardan ayırmaya yardımcı olur. CARS ayrıca otizmi olan bireyin hangi dereceye kadar etkileneceğini belirlemeye de yardımcı olur. Anket formunda sunulan bu ölçek, bir profesyonel tarafından doğrudan davranış gözlemine ve aynı zamanda ebeveynlerden, öğretmenlerden ve bakıcılardan gelen raporlara dayanarak tamamlanır. CARS, otistik semptomların mevcut olup olmadığını belirlemek için çocukların beklenen gelişimine karşı 15 davranış, özellik ve yetenek kategorisini inceler. Değerlendirilen kategorileri sıralayalım. İnsanlarla ilişki kurmak, empati, duygusal tepki, vücut kullanımı, nesne kullanımı, değişimlere uyum, görsel tepki, dinleme, tat, koku ve dokunma, korku ya da gerginlik, sözel iletişim, sözsüz iletişim, aktivite, fikirsel düzey ve tutarlılık, genel izlenimler ve puanlama. CARS kategori skorları 1 ve 4 arasında değerlendirilir ve yarımşar puan artar. Puanlama aralığı 1 normal aralık içinde, 2 hafif anormal, 3 orta derecede anormal, 4 ise şiddetli anormal olarak değerlendirilir. CARS testinin toplam skoru 15 ile 60 arasında değişmektedir ve otizm için belirlenen nokta 30 ve üzeri puandır. CARS'ın puanlama standartlarına göre 30 ile 37 arasındaki puanlar hafif ile orta arasındaki otizmi göstermektedir. Eğer sonuçlar 38 ile 60 arasında ise vaka ağır otizm olarak tanımlanmaktadır. CARS, çeşitli kaynaklardan satılmasına ve internette bulunmasına rağmen çocukları uzmanla birlikte değerlendirmek her zaman daha iyi bir sonuç verir. Test değerlendirilirken puanlar kadar testi uygulayan profesyonelin klinik gözlem raporları da önem taşımaktadır.
CARS testi ile ilgili daha detaylı bilgilere açıklamalar kısmından ulaşabilirsiniz. Diğer psikolojik testleri ve psikoloji alanındaki güncel bilgileri takip etmek için Aba Psikoloji sosyal medya hesaplarını takip edebilir ve YouTube kanalımıza abone olabilirsiniz. Hoşça kalın.